Foça'ya doğru yaklaşıyoruz. Bugün pazartesi 12 miydi?
Evet.
12 Ağustos.
Şurada 3 tane yel değirmeni gözüküyor. Bak, Foça yel değirmenleri.
Evet. Foça yel değirmenleri.
Bak şimdi yanından geçeceğiz.
Şöyle o şunu alalım ben. Kötü görünüyor. Hani nerede? Oo, şurada.
Evet. Foça yazısının tam karşısında Foça yel değirmenleri.
Çok güzel o kayalıklar falan fotoğraflar.
Orası neymiş acaba ya?
Belki bir şey olabilir.
Oraya nasıl giriliyor?
Foça terminali diyor.
Buradan girilmiyor mu?
Terminali diyor. Oğlum buradan nereye gidiyorsun şimdi ya?
Buraya değil.
Niye giriyorsun bunu?
Terminale bağlanalım işte.
Anlamadım ya. Of.
Şurada bir duralım bakalım şurada
Şimdi burada konuşuyoruz.
Ahmet boş ver, durmayalım. Devam et ya.
Geç oldu. Geç.
Bir daha kim gelecek buraya? Hayatta gelemeyiz. Bu neymiş abi? Ne terminaliymiş şimdi?
İzmir Büyükşehir Belediyesi. Ha, ya değirmenin girişi burası Foça.
Bu ne kadar? Bir dakikayı geçti canım.